Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir varmış bir yokmuş. Eski zamanların birinde Halife Harun Reşit günlerden bir gün bir tüccar kılığına girerek Bağdat şehrinde dolaşmaya çıkmış. Yanında Veziri Cafer ve Cellat Mesrur da varmış. Onların bu geziden maksadı halkın nasıl yaşadığını görmek, dertlerine, sıkıntılarına vakıf olmak imiş. Böylece bu üçü bir arada yürürlerken Bağdat Köprüsü'ne gelmişler. Harun Reşit önde, Vezir Cafer ve Cellat Mesrur arkada köprüye tam girmişlerken sol tarafta iki bacağı sakat ve dudağı yarık bir dilenci görmüşler. Cellat Mesrur, Halife Harun Reşit'in bir işareti üzerine bu iki ayağı sakat ve dudağı yarık adama doğru yaklaşmış ve ona oldukça yüklü bir sadaka vermiş. Bunu gören adam başını kaldırmış ve "Vallahi ben tüm okul hocalığı hayatımda senin gibi cömert birinin elinden aldığım bu sadaka kadar kazanmamıştım efendim" diyerek gülmeye ve sevinmeye başlamış. Dilencinin verdiği bu cevabı işiten Halife Harun Reşit de yanında olan Vezir Cafer'e doğru dönmüş ve ona demiş ki, bu adam eğer gerçekten bir okul hocası ise ve sonradan da Bağdat sokaklarında dilenecek dereceye düşmüşse, onun çok meraklı ve çok garip bir öyküsü olmalı. Onu yarın sarayıma getir ve onun öyküsünü dinleyelim. Vezir Cafer hemen baş üstüne demiş ve adamın yanına giderek ona yarın saraya gelmesini söylemiş. Bundan sonra Halife ve Vezir Cafer ile Cellat Mesrur Bağdat şehrindeki gezilerini sürdürmüşler. Ertesi gün ikindi namazından sonra Halife Harun Reşit sarayındaki büyük salona girmiş ve oradaki tahta oturmuş. Bunu gören Vezir Cafer de hemen bir gün önce Bağdat Köprüsü üzerinde gördükleri okul hocasını halifenin huzuruna çıkarmış. Adam halifenin karşısında saygıyla eğildikten sonra Vezir Cafer onu tahtın ucundaki halının üzerine oturtmuş.
Harun Reşit dudağı yarık sakat okul hocasına dönerek ona, "Senin hikayeni çok merak ettim. Sen bir okul öğretmeni olmana rağmen niçin böyle köprü üzerinde dilenecek hallere düştün? Haydi bakalım, bize anlatacağını anlat," demiş. Adam da halifenin önünde yine saygıyla eğildikten sonra hikayesini anlatmaya başlamış. Bil ki ey müminlerin emiri, ben hayata bir okul hocası olarak başladım ve elimin altında seksen kadar talebe vardı. Benim bu çocuklarla geçen öyküm işitilmedik bir öyküdür. İlkin sana sultanım, onlara karşı çok sert davrandığımı söylemekle söze başlamalıyım. Hem de öylesine sıkı ve sert davranıyordum ki, dinlenme saatlerinde bile çalışmalarını sürdürmelerini istiyor ve evlerine ancak güneşin batışından bir saat sonra gönderiyordum. Hatta o zaman da çarşılar ve mahalleler boyunca yürürlerken kendilerini kötü yola sürükleyebilecek başka gençlerle oynamalarını önlemek için onları izliyordum. İşte benim bu davranışım, anlatınca göreceğiniz gibi başıma bunca felaketin gelmesine sebep oldu. Günlerden bir gün bütün bu öğrencilerimin toplanmış olduğu sınıfa ders vermek üzere girince, birdenbire hepsinin iki ayak üzerine dinelerek hep bir ağızdan "Hocamız, yüzünüz bugün neden bu kadar sarı?" diye bağırdıklarını duydum. Ben bu sözleri duyunca çok şaşırdım. Ama yüzümü öylesine sarartacak hiçbir rahatsızlık hissetmediğim için bunu bana söylemelerinden öyle pek de fazla etkilenmedim. Ve her zaman olduğu gibi "Haydi bakalım, ders başlasın haylazlar, şimdi çalışma vaktidir" diyerek dersi başlattım. Ama sınıf başı olan öğrenci kaygılı bir tavırla bana doğru gelerek "Hocam, vallahi bugün yüzünüz gerçekten sapsarı. Allah hastalıklardan, kötülüklerden korusun. Eğer hastaysanız bugün sınıfa ben bakabilirim" dedi. Aynı zamanda diğer öğrenciler büyük bir tedirginliğe kapılmış gibi ifadeler takınıp, sanki ben neredeyse ölecekmişim gibi acıyarak yüzüme baktılar. Onların hepsinin aynı şekilde davranmalarından ben de çok etkilendim ve kendi kendime, belki de farkında olmadan hastalanmış olmalısın. En kötü hastalıklar, varlıkları çok belirgin olmadan bedene gizlice girenlerdir dedim.
O saat ayağa kalkarak dersi sınıf başı öğrenciye bıraktım ve evime döndüm. Bu saatte evde beni gören karım biraz şaşırmıştı. Ona hemen heyecanla, "Yüzüm sapsarı olmuş, bu hastalığa karşı korunmam için ne hazırlamak gerekiyorsa onu hazırla" dedim ve boylu boyunca yatağa uzandım. Bunları söylerken gerçekten hastaymışım gibi soluk soluğa kaldım. Ve sanki tüm vebalar ve ateşli hastalıklar vücudumu sarmışçasına inlemeye başladım. İşte ben bu durumda yatakta inleyerek yatarken biraz sonra evin kapısı çaldı. Gelen sınıf başı öğrenciydi ve içeri girmek için izin istedi. İçeri girdikten sonra bana dedi ki, "Hocam, biz öğrencileriniz, hanımınız hiçbir masrafı düşünmeden size rahatça bakabilsin diye aramızda yardım olarak yirmi dört dirhem topladık." Sınıf başı öğrenci bu sözleri söyledikten sonra cebinden yirmi dört dirhem tutarında bir para çıkardı ve bana verdi. Ben de öğrencilerimin bu yaptıklarından çok etkilenerek yaptıklarının aslında başka bir maksada yönelik bulunmuş olacağını aklıma getirmeden memnunluğumu göstermek üzere onlara bir günlük izin verdim. Ama bu çocukların yüreklerinde saklı olan kötülükleri kim tam anlamıyla bilebilir ki? Bana gelince hiç beklenmeden gelen bu paranın ortaya çıkışı beni epeyce keyiflendirdiyse de bütün günü büyük kaygılarla geçirdim. Ertesi gün sınıf başı öğrenci beni yeniden görmeye geldi ve beni görür görmez, "Allah sizi bütün kötülüklerden uzak eylesin hocam. Ama yüzünüz bugün dünkünden de sarı görünüyor. Siz lütfen biraz dinlenin, geri kalanı düşünmeyin, ben okuldaki bütün işleri hallederim" dedi. Ben de bu kurnaz çocuğun sözlerinden etkilenerek kendi kendine, "Sen kendine iyi bak hoca, iyileşmeye bak, nasıl olsa masraflarını öğrenciler ödüyor" dedim.
Böyle düşünerek sınıf başı öğrenciye, sen sanki ben oradaymışım gibi sınıfı idare et dedim. Sonra da kendimi düşünerek inleyip sızlanmaya başladım. Çocuk beni bu durumda bırakarak durumu onlara bildirmek üzere diğer öğrencilerin yanına döndü. Bu durum böylece bir hafta sürdü. Bu sürenin sonunda sınıf başı öğrenci bana yirmi dört gümüş dirhem daha getirdi ve hanımınız sizin için ne yapılması gerekiyorsa iyice yapabilsin diye sizin hayırlı öğrencileriniz kendi aralarında böyle bir para topladı diyerek bu parayı bana verdi. Ben de bu kez ilkinden de çok duygulanarak kendi kendime, "Ey hoca, senin hastalığın ne kadar kutsal bir hastalık olacak ki sana hiç zahmet çekmeden ve gayret göstermeden iyi olman için bunca para getiriyorlar. Senin de alabildiğine iyi olman için bu böyle uzun süre devam eder mi acaba?" dedim. Ve o anda içimde herhangi bir dert bulunmadığına iyice inanmış olmakla birlikte hastaymış gibi görünmeye karar verdim. Ve kendi kendime, senin verdiğin derslerin ücreti hiçbir zaman hasta olduğun zaman gördüğün yardım kadar olmamıştır diyordum. İşte o andan başlayarak ortada olmayan şeye başkalarını inandırma sırası bana gelmiş oldu. Sınıf başı öğrencinin beni görmeye geldiği her seferde ona, "Gıdasızlıktan öleceğim galiba çünkü midem hiçbir şeyi kabul etmiyor" diyordum. Oysa bu gerçek değildi. Çünkü hiçbir zaman o zamanki kadar iştahlı yemek yememiş ve bu kadar iyi olmamıştım. Böyle hayatımı epeyce bir zaman sürdürdüm. Sonunda günün birinde bir yumurta yemeye kalkıştığım sırada içeriye bir öğrenci girdi. Onu görür görmez yaptığım ilk hareket, beni yemek yerken görerek kuşkulanacağı ve iki yüzlülüğümün anlaşılacağı korkusuyla yumurtayı ağzımda saklamak oldu. Lakin bu yumurta çok sıcaktı ve bana dayanılmaz acılar verdi. Hain kerata hiç kuşku yok ki durumun ne olduğunu anlayarak çekip gideceğine yüzüme acımış bir tavırla bakmayı sürdürdü ve bana, "Hocam, yanaklarınız ne kadar çok şişmiş, kim bilir nasıl acı çekiyorsunuzdur. Bu herhalde kötü bir çıban olmalı" dedi.
Sonra çektiğim işkenceden gözlerim başımdan fırlayacak gibi olmuşken ve hiçbir şey söyleyemeyecek bir durumdayken bana onu patlatmak gerek dedi. Yanıma yaklaşarak yanağıma büyük bir iğne batırmak istedi. Ama ben bunu anlayınca çabucak iki ayağım üzerine dineldim ve mutfağa koştum. Ve orada zaten o zamana kadar yanağımı iyice yakmış bulunan yumurtayı tükürdüm. İşte bu yanmayı izleyerek ey müminlerin emiri, yanağımda gerçekten de bir yara çıktı. O zaman berberi çağırdık, o da yarayı deşmek için orayı yardı. Ama bu işin sonunda ağzım yarık ve biçimsiz kaldı. İşte ağzımın yarıklığının nedeni budur. Sakatlığımın nedenine gelince o da şöyle oldu. Bu olaydan sonra bir süre istirahat ettim ve okula döndüm. Orada gürültülerini cezalandırmak üzere öğrencilerime her zamankinden de daha fazla sert davrandım. İçlerinden biri işi çığırından çıkarırsa hemen sopayla onları yola getirmekten kaçınmıyordum. Sonunda onları bana saygı göstermeye öyle çok zorladım ki, hapşıracak bile olsam hemen kitaplarını, defterlerini bırakıp iki ayak üzerine kalkarak kolları birbirine kavuşmuş bir şekilde hep bir ağızdan "Çok yaşa hocam, çok yaşa hocam" diye haykırıyorlardı. Ben de hemen yerli yerince "Siz de görün, siz de görün" diye cevap veriyordum. Ve bu şekilde onlara hepsi birbirinden faydalı birçok bilgi öğrettim. Çünkü ana ve babaları onları eğitmem için bana verdikleri paralar boşa gitmesin istiyordum. Böylece onlara güzel vatandaşlar ve iyi para kazanan tüccarlar yapmayı umuyordum. Bir gün öğrencilerle beraber bir geziye çıkmıştık. Gezindiğimiz sırada her zamankinden daha uzağa gitmiş bulunduğumuzdan uzun bir yürüyüş yaptığımız için hepimiz çok susamıştık. Bir kuyunun yanına ulaştığımızda kuyunun içine inip serin suyla susuzluğumu gidermeye ve eğer becerebilirsem içine kaçmış bulunan kovayı da öğrencilerim için çıkarmaya karar verdim.
Ortada bir ip falan bulamadığımızdan tüm öğrencilerin sarıklarını birbirine bağlayarak uzunca bir ip yaptım. Ve bunu belime bağladım, öğrencilerime beni kuyuya sarkıtmalarını söyledim. Çocuklar da hemen dediğimi yaptılar. Kuyunun kenarına çıktım. Çocuklar beni kafam kayalara çarpmasın diye büyük bir dikkatle kuyuya indirmeye başladılar. Ama işte tam o sırada birden sıcaklığın serinliğe ve ışığın karanlığa dönüşmesi bende hapşırma arzusu uyandırdı. Sonunda hapşırığımı tutamadım ve hapşırdım. Bunu duyan öğrencilerim de ister ellerinde olmayarak, ister alışkanlıklarından ötürü, isterse de kötülüklerinden dolayı aynı anda sarıklardan oluşan ipi bırakarak tıpkı okulda olduğu gibi kollarını kavuşturup hep bir ağızdan "Çok yaşa hocam, çok yaşa hocam" diye bağırmaya başladılar. Ama ben onlara aynı anda cevap veremedim. Çünkü onlar sarıklardan oluşan ipi bıraktıklarında ben de bütün ağırlığımla kuyunun dibine düşmüştüm. Su derin olmadığından boğulmadım. Ama iki bacağımı ve omuz kemiğimi kırdım. O sırada öğrenciler kötülükleri ya da şaşkınlıklarından ötürü hangisidir tam bilemiyorum, bacaklarını rüzgara teslim ederek öyle bir kaçtılar ki kimse kalmadı kuyunun başında. Ben de kuyunun dibinden öylesine feryatlar kopardım ki bir zaman sonra oradan geçenler bunları duyunca beni kuyudan çıkardılar ve acıklı bir durumda olduğumdan beni bir eşeğe bindirip eve getirdiler. Evde epeyce bir zaman baygın olarak uyumuşum. Ama geçirdiğim kazadan sonra tam olarak şifa bulamadım. Ağzım yarık ve topal kaldım. Bu yüzden de okul hocalığı olan mesleğimi de yapamadım. İşte bunun içindir ki ey müminlerin emiri, karımın ve çocuklarımın geçimini sağlamak için dilenmek zorunda kaldım. Ve de böylece Bağdat Köprüsü'nde beni gördünüz ve yardımıma cömertçe koştunuz. İşte benim öyküm de budur.
Halife adamın anlattıklarını işitince ona, bundan dolayı kendine halkın içinde reva gördüğün bu dilencilikten kurtulmanı ve hayatının hazinemin güvencesi altında olmasını istiyorum. Bundan sonra bu maksatla hazine veziri sana her gün benim paramdan hayatını sürdürmen için on gümüş dirhem verecektir. Allah da seni bağışlasın demiş. Bundan sonra okul hocası hayatını dilenmeden sürdürebilmiş ve Halife Harun Reşid'e minnettarlığını bildirerek kalan hayatında Allah'a şükretmiş. Hoş kalın, hoşça kalın. Çoktan çok selamlar.